Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağız. Ama arenada yargı dağıtmaya çalışacağız. Arenada. Silah oyunu. Silah oyununda. Kütüphanede ya da hangarda da olabilir. İkisiyle de oynayacağız. İkisini de oynayacağız yani. İndirirsin şu. Arkadaşlar şunları da indireyim şöyle. Şu insin. Bunlar da inmiş, ne ara acaba? Bunlar da indi. Hemen şunları indireyim arkadaşlar. Şu da insin hemen. Arkadaşlar bugün bütün arena şeylerinden oynayacağız teker teker. Ama ilk baştan başlayacağız. Takımlı ölüm maçından. Yüklendi mi? Yüklendi. Tamam arkadaşlar. Şimdi ilk önce hemen başlayalım. Hepsinden bir el oynayacağız. O sırada şuradaki ödüllerimizi alalım. Şuradan dönüş ödüllerini de alalım. Arkadaşlar şu çok güzel bir kask. Ya keşke direkt bizde olsa da öyle değil. Seviye 1, seviye 2, seviye 1, seviye 2, seviye 3. Güzelmiş. Aha da girdik. Karşı taraf biz yeneceğiz bu maçı eminim. Çok güçlü bizim takım. Bizim seviyeler hepsinden daha fazla. Benim seviyem yani daha fazlayız seviye olarak. Ama seviye oynamaya gerektirir yani değiştirmez. Şöyle söyleyeyim. Diyelim ki eskiden çok iyi bir oyuncuydunuz. Yeni hesabınızı kaybettiniz. Yeni hesap açtınız. 20 seviyesiniz. Böyle de olabilir. O yüzden bir şey demiyorum. Evet. Ölüyordum. Onu da ben aldım. Al. Olmadı ki bu böyle. Aldım. Hedef 20 kilo olsun ya.
<gasps> Kim nereden sıkıyor ya? Ha, yukarıdan. Oh, onu da aldım son anda. Onu da aldım. Şuradan gelmiş. Gördüm onu. Ama mermimiz bitti. Arkadaşlar artık yapacak bir şey yok. Mermi bitti. Ama burada var mı? Ha, benim ölüm bu. Aynen. Biraz orada kötü oldu ya. Arkadaşlar ben bu gidişle 20 şeye geçerim ki. Onu da ben aldım. Scope açmadan nasıl güzel vurdum öyle. Oy, headshot vurdum. Oh. Aa, nasıl <laughs> ölmedi o? Ha, geliyor şuradan. Güzel. Şöyle arkadaşlar mermileri hemen alayım. Mermi kalmadı çünkü. Oy. Kimdi o? Ay. Kim o bombayı atan, çok güzel attı. Ben burada kalayım ya. Aha, aha, bekle. Aha, aha, aldım. Oh. Şuradakini gör. Aa, ne? Oo, neyle öldürdü o beni? Bayağı şaşırdım. Efsane vurdu beni. Onu da mı ben aldım? Çok güzel oynuyorum. Oynamayalı prolaşmışım. Eğimi mükemmel dedim. Ve çok güzel bir şekilde öldüm. Harbiden ne oluyor? Döndü bunlar. Dönüyor bunlar. Kötü bu. Göstersinler mi, ben alacağım zaten onları. Oh, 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 nereden sıkıyor? Gördüm seni. Nerede o? Şuraya pustu bekliyor. Ne? 29 28 bir şey diyeceğim. Lütfen 3 kilo alabileyim yani. Onu ben aldım yalnız. Onu da çalmışlar. Mükemmel. Şu benim. Bu benim. Göstersin bir. Aa, mermi bitti. Hayır. İnşallah 20 kili geçebiliriz. Yalnız olmaz böyle. Ne? Onlar bizden daha kaybediyoruz. Şaka mıyız?
Lütfen. Şaka yapmayın. Hoş değil bu. Ölüyordum. <gasps> Lütfen 4 numara. Lütfen. Hadi be. Ya. Ama takımım yüzünden hepsi ya. Arkadaşlar <laughs> 19 kill'de kaldım. Şaka gibi ya. Öf. Hemen hızlıca öbürüne geçelim. Çabuk çabuk çabuk. Olmadı böyle. Öf ya, 19 kill'de kaldım. Bari son kill'imi alsaydım ya. Olmadı böyle. Aa, 41 seviye oldum, yaşasın. Evet, bakalım karşı taraf. Yenilmiş olabiliriz. Ya, bilmiyorum. Karşı tarafın seviyeleri bizden daha şeydi ama bilmiyorum artık. Ne oldu benim nişangaha? Nişangaha? Evet, ne oldu? 3x yok. Şaka gibi. Şaka gibi 3x yok. 4x nasıl kullanacağım ben? Olmaz ki. Olmaz. 4x'te ben çok eğimsiz kullanırım. Bir dakika bir deneyeyim. Çıkaracaklar mı kafam? Evet. Eğimde bir alakası yok ama yok. Olmaz bu bana. Benim keskin nişancıya ihtiyacım var. Keskin nişancı. Güzel bir keskin nişancı dedim ama. Şey. M24 mesela. Yok tamam, Kar 98 alalım, ne olacak? Aa, adama da böyle dalınmaz ki ya. Biz 9-0 yeniliyormuşuz. Ha şöyle. Bomba geldi bir yerden. Ne oluyor?
Ney? Arkadaşlar bunlar güzel oynuyor. Kaybettik bence. Bak. Şu bir kere işe yarasa şu. Şu bir kere bir işe yarasa zaten şaşacağım. Ölüyor. Bak ya yine öldü. Bu el çok hızlı olacak. Bir kafa çıkarsın bir on. Ney? Uzi ile geliyor. Ya. Uzi geldi bu sefer. Uzi ile yani. Bekle. Bak işte bu Kar 98 tek atamıyor ya böyle vücuttan filan. O çok kötü. Al işte 30'a 10 yeniliyoruz. Mükemmel. Takımıma da çok suç atmak istemiyorum ama. Nereden vurdu? Ha. Kaybettik ama neyse. Yine oynayalım. Bak Uzi neden bu kadar fazla hasar veriyor? Ay M24 burada varmış. Ben görmedim. Olmaz böyle. Göster bir de. Öldüm. <gasps> Kaydı. Vallahi bak. Yine öldüm. Aha. Hedef 20 kill dedik. 6 kill yaptık. Ama şeyin en iyi oyuncu benmişim takımın. Neyse yine iyi maçtı. Şimdi hemen hızlıca öbürüne geçelim. Silah oyununu oynayalım ilk önce. Hangarda mı oynasak ya? Hayır hangar hangar. Neyse hangar olsun. Hangar olsun ne olacak? Kütüphane oynamak isterdim ama orası çok uzar. Uzak birbirine. Buradan en azından birbirine yakınsın. Hemen hızlıca bitirirsin. Yalnız karşıda 73 seviyeli adam var. Bilmiyorum artık. Şöyle alıştırma yapayım biraz.
Hadi bakalım. İnşallah gol atabiliriz. Ay gol atabiliriz diyorum ya. Evet çok güzel. Oraya yatıyorlar, anında tarıyorlar. Bak nasıl ya? Ben öldüremiyorum. Güzel. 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 Şuradan çıksın diye taradım ama. Yararsız diyecektim. Oradan beni nasıl gördün? 4 numara neredesin? Güzel, aldım onu. Çıkmasına izin vermiyorum. Evet öldüm. Şu an hızlıca bir bitirebiliriz inşallah. Çünkü bu böyle çok uzar gibime geliyor. Ne? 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 İnşallah 3 numara hızlıca bitirebilir. Diyeceğim de geliyor adamlar. Bak ya. Üf. Scar'la alırım ben hızlıca ya. Scar iyidir. Scar mı Scar? <laughs> Evet, günün esprisi. İnşallah bunu alabilirim ha. Çık. Çıkmıyor ki. Bak ya. No, ben niye ölüyorum ilk önce? Ben bunu anlamıyorum. Yalnız bizimkiler... Evet güzel. Güzel. AK ile alırım ben bunu. Ben bunu... Neyse. Adam daha doğmadan adam <laughs> alıyordum. Gelsin o. Oh, yukarıdan. He. Aa, benim olduğum silahtaymış o. Bu silahlarla zor ya. Bak ya. Groza'yla ben nasıl vs atabilirim şu an? Groza vs benim elimdeki silah yani. Adını da bilmiyorum. Bu tarz silahlar çok zor oluyor. Bak yani bayağı vurdum mesela, o ölmedi. Yalnız biz kaybedeceğiz dedim de ben. Bizim takım güzel oynuyor. Seviye bir şey değiştirmiyormuş. Güzel.
Elde tava mı? Karşıdaki mi biz mi? Heh, biz. Çok sevindim şu an. İnşallah o tavayla bir an önce vurursun. Düzgün bir şekilde. Bana niye saldırıyorsun? Ben anlamıyorum. Bak ya. Ama orada bir tek ben vardım. Arkadaşımı görmediler. İnşallah hızlıca alabilir arkadaşım ha. Pompalıyla ben çok iyi öldürürüm adam diyeceğim. Ne? He. Oo, karşı taraf 15'e geçmiş. Değdiremedim. Bak ne? Nasıl? Ben vuramıyorum. Ne oldu bana? Ah be. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Hızlıca çıkalım. Ay yanlışlıkla bir şey bastık. Ben üçüncü olmuşum. 20 kilo ulaşamadık. Zaten 20 kilo oluşulmuyor oyunda. Nihai arena hızlı biter. İnşallah yani. Allah Allah. Hızlıca açılsa gerek.
Bursting at the seams. Ha ha. This illusion disturbing outside.
Arkadaşlar muhtemelen yetişmeyecek. O yüzden part 2'de bitiririz ama. Tabii açılırsa. Ha, açıldı. Evet. Evet, çok güzel. Bizde 78'li birisi var. Kız fotoğrafı koymuş. Üçü de kız fotoğrafı koymuş. Karşıda erkekler. Allah Allah. Neyse. Şimdi bir şey alabiliyor muyuz biz ilk başta? 750 şeyimiz varmış. Ben direkt bunu silaha yatıracağım. Yelek melek almayacağım. Biriktirmek de var ama ben biriktirmeyeceğim. Çabuk başlasın da alalım şunların akıl. Biz iki kişiyiz yalnız. Onlar dört kişiye olmuyor böyle. Haksızlık. Neyse alırız ya, ne olacak en fazla. Koş. Şöyle hareket şekil şükür falan falan diyeceğim. Beni gördü mü o? Beni gördü o. Ona bayağı vurdum ben.
Evet. Kaybet. Bir kişi kaldım ben. Ha, onlar da iki kişiymiş zaten. Çok bir şey olmaz diye düşünüyorum. Evet, çok güzel. Tek kişiyim yani. Bence bu sefer bunu alayım. Bir tane bomba alayım. Bomba her şeyim ben. Bundan 3x kayar gibi mi geliyor ama bilmiyorum. Nerede kırmızı? Ha, şu yukarıdan bakıyoruz. Tamam, alırız ya. Aa, bir kişi kaldı karşıda da. Ha, çok güzel. Hedef 4'müş. Ha. Bakalım bakalım. Öldüm. Gelmesin, can basayım. Yes, güzel. Güzel, ben aldım. Çok güzel. Bomba çekme sesini duydum da. Ondan dolayı. Güzel. Evet. M416 direkt alıyorum. Bombamı alıyorum. Bir tane de kit mi alayım? Tamam, kit aldım. Güzel. Şimdi buna şunu takacağım. Böyle. Güzel ya, güzel. Güzel.
Let's go.
Arkadaşlar nasıl? Şaka gibi. 2-1. Of ya.
Ben şu an düpedüz şokum. Yani nasıl oldu o, ben bir gram bir fikrim yok. Şuradan çatıya çıkacağım arkadaşlar. Ama ben kendimi mi patlattım acaba ya? Yetiş. Güzel. Şimdi bunu tarayabiliriz. Bakalım nerede? Yanlışlıkla sıktım. Yerimi belli ettim. Aha. Şu karşıdaki evde. %100 eminim. Aha gördüm valla. Bombamız da bitti ki. <gasps> Düştüm yanlışlıkla. Neyse yapacak bir şey yok. Aldım vallahi, ölüyordum. Ölüyordum yani, ağzıma attı bombayı. Dördüncü tur. Biz eşit gidiyoruz. Bu eli alan kazanacak muhtemelen. Benim uzak uzak nişangah almam lazım buradan. AVM'ye yetmiyor ki. Şunu Kar 98'i alacağım. İki tane bomba. Kas yelek. Olmadı. Kas. Güzel. Güzel. 3x mi taktım ben? 4x vermiyor mu? Ya of. Keşke uzak nişangah almasaydım. Ben acaba şu an gözüküyor muyum ona? Ben şu an onu görmüyorum şahsen. Ama tahmin edebiliyorum nereden geleceğini. Şuradan gelecek. Ben olsam öyle yapardım. Hayır ya hayır. Kaybettim. Beşinci tur 4 olursa adam kazanıyor valla. Öf.
Şimdi DP mi almak daha mantıklı ya? DP aldım. Ne bileyim. Nerede başlayacak ki o? 3x'i çıkar bundan. 3x buna olmaz. Lazer nişangah. Şuraya çıkacağım arkadaşlar. Çıkmadı da neyse. Şuraya çıkacağım. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Koş. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Benim burada olduğumu biliyor mu ki? Evet bakalım burada mı? Aa, geldi, gördü beni. <gasps> Yedim çok kötü bombayı. Ya kaybettim. Ama ne alaka şimdi bu? Kaybettim. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Bu kanalda kalın.